Değerli misafirler, bildiğiniz gibi e, önemli bir ileri biyolojik arıtma tesisi. Bu projenin başlangıcı iki bin on dokuz yılında başlamıştı. E, bir kredisinin olduğunu bize bildirdiler. Biz bir paket halinde hem Doğanhisar hem Derebucak hem de Taş iç e, prosedürümüzü takip etmiş olsaydık şimdiye kadar bitirmiş olacaktık ama bu prosedürde bu, bugüne kadar gel bugün temelini atma programı içerisindeyiz. E, Doğanhisar'da e, da, e, bütün şebeke, kuyularımız, terfi merkezlerimiz, arıtma tesislerimizin tamamı e, SCADA sistemi sebebiyle kuraklığın önemli etkileri bu sene daha fazla hissedilmeye başladı. Daha fazla diğer taraftan. Tabii hava soğuk, ben sözü biraz uzatmadan e, biraz e, arıtma tesislerinin e, askıdaki katı madde miktarı, azot, fosfor gibi dünyanın en ileri
Değerli bürokratları, kıymetli dilerim. Hava soğuk. Ben yeni konuşacaklara sözü bırakmak istiyorum. Hepinizi saygı ve saygıyla
şehir merkezinde neler varsa Doğanhisar'da da altyapı bakımından hepsi var şu anda. Konya merkezinde ne varsa bir arıtmamız eksikti, onu tamamladık. Bu tür projeler aynı zamanda e, Türkiye Yüzyılı vizyonuna da uygun olan projeler. Hem küresel iklim değişikliği bakımından hem de Türkiye Yüzyılı bakımından önemli. Çünkü iki bin elli yılına kadar sıfır karbon programımız var. Bunu, buna önemli etki yapacak. Aynı zamanda çevresel anlamda da ciddi e, katkıları olacak. Çevresel kirliliğin de önüne geçmiş olarak karbonu da azaltmış olacağız diğer taraftan.
bu tesisin ilçemize hayırlı olmasını dilerim.
Doğanhisar İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi ilçe merkezimiz ve Yenice ve Çınaroba mahallelerinin kaynaklanan atık suların bertarafında ve arıtmasında hizmet edecek. Güncel bedelle altmış iki milyon liraya maliyette hayata geçecek bu tesisimiz inşallah hayırlısıyla bitirmeyi de Allah nasip eylesin.
Türkiye gelişiyor. Türkiye büyüyor, Türkiye zenginleşiyor. Bugün Doğanhisar'ın yol ihtiyaçları, bugün Doğanhisar'ın içme suyu ihtiyacı, bugün Doğanhisar'ın tarımındaki gelişmesi noktasında son yirmi yılda ciddi adımlar atıldığını biliyoruz. Tüm ilçelerimiz, tüm beldelerimiz, köylerimizde olduğu gibi.
Efendim Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından Doğan
Hemşehrilerimize tek tek teşekkür ediyor. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz efendim. Hoşçakalın.